Üreticiler merhaba. Püskül çekmesinden hemen önce mısırın içerisindeyiz şu anda. Bu dönemde biliyorsunuz mısır gebe olduğu için, yani püskül çekeceği ve koçan püskülünü de çıkarıp koçanı oluşturacağı için çok önemli bir evre. Su için en önemli evrelerden bir tanesi. Burada önemli olan püskül, yani tepe püskülünün çıktığı anda tarlanın belli bir rutubette olması lazım ve bitkinin su ihtiyacının olmaması gerekiyor. Bu nedenle bu dönemde yapılacak olan sulama oldukça önemli. Tepe püskülü çıktığı anda bitkinin su ihtiyacını karşılaması için şöyle bir hesabımız var. Tepe püskülünü tam olarak saran yaprakları şöyle alıp çekiyoruz. Sonrasında bu yaprakları tek tek sayıyoruz. Kaç yaprak sarıyor püskülü? 1, 2 ve 3. Şu an tepe püskülünün çıkmasına 3 yaprak var. Her bir yaprak yaklaşık 2 veya 2,5 günde açılır. Bu tamamen çeşide ve iklime göre değişir. Adana koşullarında bu 2 günde olurken İç Anadolu'da bazen 2,5-3 günü bulabilir. Bu hesabı ona göre yapın lütfen. Şu an 3 yaprak saydık. Bu da yaklaşık 6 gün sonra tepe püskülünün çıkması demek. Ne dedik? Bu evrede tepe püskülü çıktığı anda tarlanın çamur olması, rutubetli olması ve bitkinin su ihtiyacının olmaması gerekiyor. Dolayısıyla 6 gün sonra püskül çekeceği için mısır şu hesabı yapmamız lazım. Bu tarlayı ben kaç günde suluyorum? Örnek veriyorum, 2 gün sürüyor bu tarlanın sulaması. 6 gün sonra püskül çekecek. Çıkarıyoruz. 4 gün sonra 6 eksi 2 yaptığımızda 4 gün oluyor. 4 gün sonra suyu vermeye başladığımızda 2 gün sürüyor. Yani 6. günün sonunda tarlanın su verme işlemi bitmiş oluyor. Dolayısıyla bitkimiz çok rahat bir şekilde dölleme dönemine girecek. Su ihtiyacı yaşamadan bu evreyi tamamlayacak ve stres yaşamadan bu işi bitirmiş, koçan oluşturmaya geçmiş olacak.